1. Enflasyon hayaleti. Kripto para birimlerinin çekiciliğinin bir kısmı, enflasyonun kaprislerinden yalıtılmaları gerektiğiydi. Doların değeri aşırı ısınan bir ekonomi dönemlerinde zarar görürken, birçok kişi kripto para birimlerinin sabit kalmasını bekliyordu. Bu şekilde insanlar, altın gibi klasik, uzun süredir devam eden enflasyon korumaları modunda çalışan kripto para birimleri gördüler. Ne yazık ki, Bitcoin ve Ethereum gibi büyük kriptolar, enflasyon yükselmeye devam ettiğinden ve değerleri sabit kalmadığından, son 6 ayda bu kapasitede başarılı bir şekilde çalışmadı. 2. Pandemi dönemi etkisinin sonu. Mart 2020'den 2021'in çoğuna kadar olan dönem, büyük olasılıkla pandemi döneminin kasvetli zirvesi olarak hatırlanacak. Bu dönemin beklenmedik ama tanımlayıcı özelliklerinden biri, insanları seyahate, yemeğe, konserlere, spor etkinliklerine ve bir yılı aşkın bir süredir fiilen iptal edilen sayısız diğer deneyime harcayamayacakları parayı yatırmaya teşvik etmesiydi. Birçok kişi, harcanabilir geliri eğlenceye harcamak yerine, bunu hem borsaya hem de kripto para birimleri de dahil olmak üzere çok sayıda yeni başlayan piyasaya yatırım yaptı. Bu ulusal ve hatta küresel eğilim, 2021 sonbaharında tüm zamanların en yüksek kripto para birimi sahiplerinin yaşadığı aylarca süren artışa yol açtı. 3. Riskli varlıklar arasındaki oynaklık. Bitcoin ve Ethereum gibi kripto para birimleri uzun zamandır ateşli, hiper sesli hayran kitleleri tarafından borsaya güçlü alternatifler olarak lanse edilse de, gerçek biraz daha nüanslı hale geldi. Geçtiğimiz birkaç ay boyunca, iki yatırım biçimi birbiriyle giderek daha fazla ilişkili hale geldi ve borsadaki düşüşler artık genellikle kripto fiyatında orantılı veya daha kötü düşüşler öngörüyor. Olanların bir kısmı, insanların kripto para birimlerini teknoloji hisselerini algıladıkları şekilde istikrarsızlık ve kargaşa zamanlarında en iyi yatırımlar olmayabilecek yüksek riskli, yüksek ödüllü varlıklar olarak algılamaya başlamasıdır. 4. Ukrayna'daki savaş. Son olarak, Ukrayna'da devam eden çatışma, kripto para biriminin fiyatını olumsuz yönde etkileyebilir. Büyük jeopolitik belirsizlik zamanlarında, insanlar en güvenli, en geleneksel ve tutarlı bir şekilde kanıtlanmış varlık sınıflarına yatırım yapmaktan çok daha rahat hissediyorlar. Tüm önemli erdemlerine rağmen kripto para birimlerinin bunlardan hiçbiri olmadığını söylemek yeterli. Doğu Avrupa'da ve dünya sahnesinde barış ve istikrar sağlanana kadar, insanlar bir zamanlar muhteşem getiriler elde etmiş olabilecek riskli varlıklar konusunda çekingen olmaya devam edecekler. Neden? Niye? Çünkü küresel ekonomiyi şiddetle sarsan feci bir şey olursa, bu riskli varlıklar neredeyse kesinlikle en savunmasız olacak.